MasterChef All Star'ın şampiyonu Esra, Gazete Magazini ofisinde ağırladı. Hem yarışmada yaşadıklarını anlattı hem de ev hanımlarını mutlu edecek mutfak tüyoları verdi.
Boğaz manzaralı sarayını Gazete Magazin'e açtı.
Ofis ama böyle ev, bütün işlerimiz, toplantılarımız, videolarımız, yemeklerimizi yaptığımız bir yer.
Önce sarayını gezdirdi, sonra mutfağa inip yemek yaptı.
Şimdi hemen bunu servis tabaklarına alacağız ve tadına bakacağız.
Usta şeflerin püf noktalarını teker teker paylaştı.
Evet, aslında e, önemli püf noktalardan bir tanesi.
Az sonrayı baştan verdik. Sıra geldi detaylara. Elinde fincanıyla karşılıyor ekibimizi şampiyon Esra. Ee, ne de olsa artık keyif zamanı.
Program bitti. Şampiyonlukla ama biz sizi tabii ki bırakmıyoruz. Bir gelelim ziyaret edelim dedik.
Hoş geldiniz.
Esra mutfak dışında neler yapıyor? Evde güzel İstanbul manzarasını arkanıza almışsınız.
Evet.
Oldukça ilham verici görünüyor zaten şurayı da.
Ben böyle buraya oturuyorum. Bir yandan bilgisayarımın başında reçete hazırlarken bir yandan dışarıyı izliyorum. Kahvem e, böyle gayet iyi gidiyor. Keyifli oluyor aslında. Burası bana çalışmaktan çok dinlenmek gibi geliyor. Kendimi rahat hissediyorum, iyi hissediyorum burada. O yüzden keyifli. Manzaramız da güzel.
Böyle mutfakta bir şeyler yaparken mırıldanır mısınız böyle? Müzik dinler misiniz çok fazla?
Evet. Müzik ruhun gıdası gerçekten doğru. Ama özellikle e, yarışmaya başladığım andan itibaren dinlediğim favorim olan tek şarkı Derya Bedavacı, Annem şarkısı. E, o beni çok motive etti. Hiç aklımdan çıkartmadan, sürekli onu zikrederek, e, ona verdiğim söz için, kendim için. Tabii sözü tuttuk, ona verdiğimiz sözü. Sözden sonra da kendim ve tüm kadınlar için mücadele ettim. Bu şarkı bana çok iyi geldi.
Ara verip devam ediyoruz. Arkadaşımız Oğuz içerideki klasik tarza dikkat kesiliyor.
Şöyle bakıyorum varaklı varaklı tam böyle köşk gibi.
Gerçekten çok seviyorum ama. Gold detayları çok seviyorum. Ee, klasik mobilyaları çok seviyorum.
O yüzden de burası bana iyi geliyor. İyi geldiğine inanıyorum.
Evet, enerjisi çok farklı. Şöyle bir tavana bakınca kendimi sarayda hissettim. Avizeler falan.
Esra'nın sarayına hoş geldiniz.
Evet, burada günler nasıl geçiyor peki sizin için?
Güzel. Burada günler nasıl geçiyor? Ee, bir yandan reçete hazırlıyoruz. Ee, sürekli bir reçete hazırlamak gerektiği için. Ee, bir de e, şu saatten sonra e, çok fazla işlerimiz var. Yoğunuz. Ee, burada toplantılarımızı, misafirlerimizi ağırlıyoruz. Ee, en alt katta biraz sonra göreceksiniz e, mutfağımız. Şimdi orayı bir workshop mutfağı hazırlıyoruz. Tabii daha henüz tamamlanmadı, hazırlık aşamasında. Ama orada videolarımız, işte e, normal yemeğimiz vesairemiz, her şeyimizi de orada yapıyoruz. Güzel, her şey bir arada burada. E, ayrı ayrı bölünmüyoruz. Bu çok güzel ekip olarak.
Neler değişti hayatınızda?
İnanılmaz güzel dönüşlerimiz var. E, ben şunu anladım ki e, Esra Tokelli e, halk tarafından çok seviliyormuş. Ve bunun bir kesidi yok. İşte bir kadın kesidi, erkek kesidi değil de böyle dört yaşından beş yaşından çocuğuna seksen doksan yaşında amcaya teyzeye kadar. E bu çok güzel bir duygu. E, neysem oyum. E, hiçbir şekilde farklı davranmadım, farklı hareket etmedim. İnsanlar bu doğallığı hissedebiliyorlar. Yani onlardan biriyim sonuçta. E bu da güzel. Gayet keyifli. Şu an keyfini çıkartıyoruz. Sezonda şampiyon çıktı. Her sezonda şampiyon çıktı. Ama bu sezonda ben kendi sezonumda dokuzuncu veda etmiştim. Ee, ama dördüncüler, beşinciler, üçüncüler, ikinciler, şampiyonlar, dört tane şampiyon vardı. Ve o kadar şampiyonun arasında e, şampiyonların şampiyonu olarak çıkmak başka bir güzel, başka bir keyifli, başka bir duygu. Ben eğitim almamış bir insanım. İşte okulunu okumadım. Ee, orada evet çok iyi yemek yapıyorum, çok lezzetli yemek yapıyorum ama işte bilmediğiniz teknikler, e, malzemelerin, ürünlerin birbirine uyması. E, biz kendi sezonumdan veda ettikten sonra e, bir All Star olacak muhabbeti vardı ve buna hazırlandım. Ama iyi ki de hazırlanmışız ya. O uykusuzluğa değdi, yorgunluğa değdi, strese değdi. Bence her şeye güzel değdi yani. sekiz ay e, gerçekten uzun bir süreç e, ve çok hırslı, e, çok e, kendine güvenen, e, çok böyle azimli, çok başarılı arkadaşlarla yarıştık. E, ama ben hırsın bir yerde insanı e, felakete sürüklediğine inanıyorum. Biraz sakin davranmak gerekiyor. Yani sakin davranmak insanı e, rahat çalışmaya itiyor. Ama stres yaptığın zaman mesela Büşra kasnak unuttu tabağında. İşte Hasan şampiyon olabilirdi. Yetenekli bir çocuk, başarılı bir çocuk ama e, stres çıktı tabağından. İşte o stres, o panik bir şeyleri görmeye engelliyor. E ben stresime e, yenik düşmedim. Böyle rahat, relax, keyifli keyifli yemeğimi yaptım.
Ve şampiyon olduk.
Bu kadar sohbet yeter. Aylardır şefler için yemekler hazırladı Esra. Şimdi de gazete magazin izleyicileri için girecek mutfağa.
Ve güzel bir tarif olacak, lezzetli bir tarif. Hem şık, hem lezzetli, hem pratik, hem kolay. Birkaç da püf noktası veririz. Güzel bir tarif olur.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Buyurun o zaman.
Hadi bakalım.
Bu çok özel tarif için mutfağa iniyoruz. Esra kupasını kendisini ait hissettiği yere, mutfağa koymuş.
All Star Kupası olmazsa olmaz. Bu aralar en büyük e, destekçiniz ve arkadaşınız.
Ben, evet, inanılmaz.
Her tarafa beraber gidiyorsunuz.
Beni artık daha çok motive ediyor. Yol arkadaşım oldu.
Evet.
Arabayla benimle beraber geziyor.
Gelelim şu özel tarife. Şampiyona yakışır bir tarif bekliyoruz Esra'dan.
Bugün hanımlar için neler hazırlıyoruz? Malzemelerimiz hazırlanmış burada.
Bugün güzel bir sütlaç yapacağız.
Oo.
Ee, alışılmışın dışında e, birçok ev hanımı pirinci suda haşlayarak sütlaç yapıyor. Ama biz asla pirinci haşlamıyoruz. Direkt sütle pişireceğiz.
Dakika bir tüyolar gelmeye başladı. Neymiş? Bir kez daha verelim.
Birçok ev hanımı pirinci suda haşlayarak sütlaç yapıyor ama biz asla pirinci haşlamıyoruz. Direkt sütle pişireceğiz. Ee, güzel bir köfte.
Güzel bir tüyo aslında. Yanlış bilir.
Evet, bildiğiniz kaymak tadında böyle çok lezzetli bir sütlaç oluyor. Ee, onu yapmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim.
Sadece sütlaç yok herhalde menüde.
Ee, bir de bir köfte patates yapacağız ama burada da köfte patatesi biraz değiştireceğiz. Hem şık bir sunum olacak, hem görseli güzel olacak, hem de çok lezzetli olacak. Ee, güzel bir iki tarif sizi bekliyor, hanımları bekliyor, izleyenleri bekliyor.
Kağıt kalemler hazırsa hadi o zaman başlayalım.
Şimdi kıymamız var, biraz sıvı yağımız var, sarımsağımız, soğanımız, biraz galeta unumuz, tuz, karabiber, maydanoz ve sütlaç içinde pirinç, şeker ve süt.
Duydunuz, her evde olabilecek malzemelerle bir menü çıkaracak Esra.
Evdeki malzemelerle hem şık hem pratik, güzel böyle lezzetli yemek yapmak. E bunlardan birazcık tüyo vereceğiz, göstereceğiz. Eminim hanımların sofralarını süsleyecek güzel görüntüler olacak.
Hadi size kolay gelsin.
Var bir çay bardağı pirinç. Bunu sadece ıslattık ve sütümüzün içine alıyoruz.
Önceden haşlamıyoruz.
Hayır hayır haşlamıyoruz. Sadece ıslattık yıkama amaçlı. Bu sütümüzle beraber pişecek. O pişerken tatlı daha öncelik olduğu için şimdi biz köfte patatesimizi yapmaya başlayalım.
Hanımlar dikkat, bir tüyo geliyor Esra'dan.
Burada altı yedi tane patatesimiz var. Bunu rendeledik, suyunu sıktık. Ama işte bir püf noktası da bu. Eğer patatesin suyunu sıkmazsak pişiremeyiz. Çok uzar pişirme süresi. Suyunu sıkıyoruz.
Sıvı yağ, tuz, sarımsak ilave edilen patates rendesi bir güzel harmanlanıyor.
Bir kelepçeli kalıbım var. Ee, hanımlar bunda kek yapıyorlar, ekmekler, poğaçalar. Biz bugün köfte patates yapacağız. Etrafını da yağlıyorum.
Kalıbımıza patatesimizi güzel basacağız.
MasterChef çekimleri için Sultanahmet'teki restoranını kapatan Esra şimdi yeni bir mekan hazırlığında.
Yine saray mutfağı. Farklı, evet.
Kaynıyor ama. <laughs> Bu arada altını kıstık.
Altını kıstık. Ee, ama e, böyle çok güzel düşüncelerle düşünülmüş bir restoranla e, sevenlerimizle buluşacağız gerçekten.
Türk mutfağı ve saray mutfağı olacak.
Türk mutfağı ve saray mutfağı. Tabii biz bunlara dokunuşlar yapıyoruz.
Patatesi ısınmış fırına atan Esra diğer yandan sütlaca devam ediyor ve püf noktalarını peş peşe sıralıyor.
Ee, önemli püf noktalardan bir tanesi tencerenin kenarına peçeteyle yağ sürdükleri zaman direkt aşağıya inecek. Asla sütler taşmayacak. Bak bu güzel bir püf nokta. Sadece e, sütlacımıza e, şekerimizi eklemedik. Şeker girdiği zaman pirinci dirileştiriyor. Şekeri önce koyarlarsa pişiremezler. Sadece süt ve pirinç pişecek. En son kapatmadan üç dakika önce şekerini ekleyeceğiz ve kaselere alacağız. Bizim pirincimiz istediğimiz kıvamda. Hepsi açıldılar. E, suyu bile koyulaştı. Hiç pirinç ununa, nişastaya gerek yok bağlamaya. Ve bir kilo süte bir çay bardağı pirinç, bir su bardağı şeker.
iki üç dakika daha pişirip sütlacı kaselere alıyor Esra Tokelli.
Kaselerimizi alıyoruz.
İki koldan devam ediyor menüye Esra. Sırada köfte var.
Hemen kıymamızı kabımıza alıyoruz.
Patatesi öyle düz yapınca köfte nasıl bir hal alacak merak etmeye başladım şimdi.
Bunun içine galeta unu giriyoruz biraz.
Esra, mangalda ve tavada kızaracak köftelere asla ekmek konmaması gerektiğinin altını çiziyor ve devam ediyor.
Yine biraz tuz ve karabiber ekledik.
Kalan sarımsağımızı da.
Kalan sarımsaklarımızı ekledik.
Soğanın suyunu da sıkın diyen Esra, hanımlardan bir ricada bulunuyor.
Ne olur robotta soğan çekmesinler.
Aa, neden?
Robotta soğan çekildiği zaman e, suyunu da sıksanız ne yaparsanız yapın o acılığı gitmiyor. Kötü bir tat oluyor, kötü bir koku oluyor. O yüzden rendelesinler, doğrasınlar.
El yordamıyla.
En güzeli bu. Ve bunun içine biraz da sıvı yağ ekliyorum.
Yarım.
Tam bir anne köftesi. Ee, çocukların en sevdiği köfte.
İyi bir köfte için bir güzel yoğrulması gerektiğinin altını çiziyor Esra Tokelli ve fırından patatesi çıkarıyor.
Patatesimiz pişti. Şimdi bunun üstüne direkt köftemizi basacağız. Şimdi altta patates sıcak. Bir püf noktada.
Orayı pişiriyor.
O altı pişecek. E, üstten de sıcağı alacak, yanlardan da alacak sıcağı. Hiç sıkıntısız bir şekilde hazır olacak. Bu arada fırınımı altta kullanıyorum. Üstten e, bir an önce kızartıp yakmasın diye alttan ısıyı veriyoruz. Daha güzel bir pişirme yöntemi.
Üstü nar gibi kızaran köftenin üzerine son olarak kaşar ekliyor Esra.
Görüntü fazlasıyla iştah açıcı.
Ve hazır. Bence inanılmaz güzel gözüküyor. Şimdi hemen bunu servis tabaklarına alacağız ve tadına bakacağız. Bakalım puanlarımız kaç olacak? Alıştık bu puan işine.
Şampiyonluk kupasının gölgesinde tadım yapıyor arkadaşımız Oğuz.
Nasıl olmuş Oğuz Bey?
Çok iyi. Özellikle patates çok başarılı.
Yemeğimizi yedik, tatlımızı yiyoruz.
Evet. Şu an kendimi ben on üzerinden on veriyorum ve kendimi çok şanslı hissediyorum.
Puanlarımızı alalım.
Sevgili izleyiciler.
Buradan da T V sekiz MasterChef ailesine, yakıp, yapım ekibine, hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir platform var. İyi ki buradayım, ee, ve All Star şampiyon oldum. Kendimi MasterChef'in, T V sekizin